Günaydın karıcığım.
Günaydın demiştik sanki.
Yanlış yere odaklanıyorsun. Odaklanman gereken yer cümlenin sonu. Günaydın karıcığım. Ellerine sağlık karıcığım. Bugün çok güzelsin karıcığım. Kahvaltıda ne var?
Kahvaltı mı edeceksin benimle?
Bugün sadece kahveyle güne başlamak olmaz. Özel bir gün ve hakkını vermeliyiz, öyle değil mi?
O zaman bak bakalım bunun tadını beğenecek misin?
Çok güzel. Ne var bunun içinde?
Ispanak var.
Güzel. Devamı var mı peki?
İstediğin kadar var. Kahvaltıyı nereye hazırlayayım? Yemek odasına mı yoksa bahçeye mi? Hava güzel sanki. Ne dersin?
Benim başka bir fikrim var.
Evlendikten sonraki ilk baş başa kahvaltımız.
Ben bu odadan pek çıkmak istemiyorum. Halimden çok memnunum.
O zaman damat bey gelin hanımdan reçelli ekmek. Yemeyecek misin yoksa?
Tam aksine. Yemek için sabırsızlanıyorum.
Damat beyden gelin hanıma bir adet salatalık.
Yalnız bu kahvaltı şekli benim için bağımlılık yapabilir. Kahvaltı etmeme alışkanlığını gözden geçirsem mi acaba?
Böyle giderse gözden geçirmek zorunda kalacağım. Her seferinde böyle yedirirsen tabii.
Yediririm tabii. Normal kahvaltı saatinde bir şey yemediğimiz zaman metabolizmamız uyanmıyormuş. Sen bunu duymuş muydun?
Kahvaltı alışkanlığımı değiştirmem için şu an uydurulmuş bir bilgi olduğunu hissediyorum bunun. Çok şey yaşadık. Ama bugün, şu an karımsın artık.
Yaşadıklarına inanmayan bir tek ben değilim demek ki.
Kahvaltıdan sonra ne yapmak istersin?
Bilmem.
Evde kimsenin olmaması biraz tuhaf değil mi? Ama bana iyi geldi.
Müzik dinleyelim mi kahvaltıdan sonra? Biraz yüksek sesle. Hazır evde kimse yokken. Yani kimse rahatsız da olmaz.
Olur. İstediğimiz kadar gürültü yapabiliriz. Bugünlerin tadını çıkaralım. Bir süre sonra sessiz olmamız gerekecek.
Herkes eve döndüğünde yapamayız tabii böyle şeyler.
Ondan bahsetmiyorum. Çocuklarımızdan. Çocuklarımız doğduğunda bu kadar rahat olamayacağız.
Ne oluyor? Su sesi sanki.
Evet, banyodan geliyor.
Ben bakayım.
Açık mı kalmış?
Yo, kapalı.
Dur bir de ben bakayım.
Bozulmuş galiba.
Evet, öyle görünüyor.
Tüh, Musa olsaydı şimdi hemen hallederdi.
Sen daha kocanı tanımamışsın. Bana alet çantasını getirir misin lütfen?
Getireyim.
Bana çantadan boru anahtarını verir misin?
Ben boru anahtarının hangisi olduğunu bilmiyorum. Bu mu?
Hayır, o pense. Sen gel boruyu tut, ben bakayım.
Tamam.
Sıkı tut ama ıslanma. Vananın yerini bulamadım o yüzden. Su hala akıyor.
Sırılsıklam oldum.
Ben de seni becerikli sanırdım ama
Beceriksiz miyim yani?
çarpıtıyorsun, öyle demedim.
Öyle dedim. Karım beceriksiz olduğu zaman sen de bundan nasibini alırsın bana. Aa, gördün mü? Yine beceriksizliğim tuttu.
Sen yeterince ıslanmamışsın anlaşılan.
Yeterince eğlendiysek izin ver de musluğu tamir edeyim. Bu kadar yakınımda böyle bakmaya devam edersen hiçbir iş yapamam. Haberin olsun. Koca bir günü burada geçirmeyelim, değil mi? Yapacak bir sürü işimiz var.
Tamam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.